Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rushkz. Bugün yanımda Paşa'mla birlikte Türk televizyon tarihindeki cringe'leri izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Yani kaç? bir, iki, üç, işte beş videomuz, dört videomuz falan var. Ee, ben bayağı güleceğimizi düşünüyorum bu sırada. Çünkü Türk televizyon tarihi biraz facia zaten biliyorsun. Yani facia.
Ya, bence en güzel televizyonlardan biri bu arada.
<laughs> Ya komedi açısından en güzeller ama ciddiyet açısından sıfır.
Evet evet. Yani sıfır ama biz bunu sevdik yani yıllarca. Ha, buradan devamız.
O yüzden bunu yorumlayacağız. Bakalım tepkimiz ne olacak? Siz de tepkilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Eğer video beğenirseniz videoya bir beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman haydi videoya geçelim.
O gitsin diye çirkin bir çıkarttınız.
Sena, kendine gel ya. Abi ben deminden beri zor sabrediyorum.
Hangi program bu ya?
Nedir o adama yüklenmen böyle? Beğenmiyorsan çık dışarıya git.
Kuaförüm sensin.
Kimse senin suratına hasret değil burada.
He, böyle program var.
Niye o kadar sinirli?
Yeter, biraz haddini bil ya. Adamın elini ayağına birbirine dolaştırdı. Nedir yani? Üç tane püskülün var kafanda. O mu kıymetli oldu? Gelmeseydin o zaman buraya.
<laughs> Tribe bak ya.
Ne kadar sinirli.
Ya bundan program çıkabilmek ama güzel de ya yani böyle.
Bak ellerine.
<laughs>
Sinirlilik de aşırı bence. Çok benim kadar.
Benim favorim bunlar ya. Ya cidden benim favorim bu ekip yani. Çok sarıyor bu. Zuhal Topal'dı değil mi bu?
Evet evet.
Bu çok sarıyor bunlar.
Şu teyze mi sadece bir şey yapacak?
Ondan çok cringe bir şey gelecek ihtimalle de. Ya, bu, ya buradaki ciddiyet hani o gerginlik bir, hani her an patlayabilen bir gerginlik var.
Bir de burada şey çok iyi. Ya yemekleri beğeniyorlar ama bir puan falan veriyorlar. Birinci olamasa kimse.
Evet evet, hani kimse de şey yok, hani biraz iyi vereyim o da bana iyi verir falan falan.
<laughs> Yok yok yok.
Bunlar acaba şey yapabiliyor mu mesela? Öncesinde iz, hani mesela sen bana geleceksin ya, program önceden yayınlanıyor, sen benim verdiğim puanı falan görüyor musun?
Aha. Yok, o üç hafta falan önce.
He. Öyle olsaymış iyiymiş.
Güneş Akı, Güneş Hanım sakinleşmek için ayağa kalkıp sayıyor.
Sayıyor.
Aa, bak işte bu da şov şimdi gene. Aynı devam, dünkü şova devam.
Ay ben de kalkayım.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on.
Altı, yedi.
Teyzem ne yapıyor ya?
Gelin ve damat da burada olduğuna göre süreyi daha fazla bekletmeyin kızlar.
Ama her şeyde bu adamın sesini kullanıyorlar. Aman.
Oğlum nasıl düştü o?
Ne yaptın sen?
E atlayayım dedi herhalde bir şey olmadı.
Ama atladı yani.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Şey vardı ya, bir tane video vardı. Arabanın arkasında uyuşturucu çıkıyor bir tane.
<laughs> Aa, onlar biz miyiz?
Biz sana hiçbir şey söylemiyoruz. Sana ne benim boyumdan?
Oo, çok
Ben burada şov yapıyorum.
Sana ne?
eski.
Ha. Lütfen, lütfen Ayşegül.
Artık ağlayacağım ama ya.
Ben senin boyunla alakalı bir şey söylemiyorum. Bak.
Bir saniye Özlem, bir, bir saniye.
Ne oldu?
Özellikle ben doğum yaptıktan sonra bir günde beş tane yediğimde oldu, on tane
Evet,
Siz
yediğimde oldu.
Ne yemiş bu?
Ben çok seviyorum sevdiğim şeyleri yemeyi.
yemeği de, aynen.
Yiyeceklerimi sana sormayacağım. Canım ne isterse onu yerim, içerim.
Afiyet olsun.
Ödemesi senin cebinden
O kadına kadar gıcık.
Çok tatsız.
Çok tatsız.
Ama dalardım. Adamı iyi oynamış. Bu yemekteyiz mi bu da?
Sakin olun.
Kim oluyor da benim anneme söyle söylüyor ya? Kimse benim annem hakkında konuşamaz, tamam mı?
Konuyu tamamen yanlış anlıyorsunuz.
Anneni tanımıyorum da çok söylesim geldi şu an.
O öyle söylemeyecekti.
<laughs> Niye bir anda kadını sayayım?
Tamam, okey, şunu kabul ediyorum. Evet, gri olmadı, istediğiniz renk olmadı.
Gri mi? Gri'nin G'si yok burada ya.
Bu konuda size gerçekten e, dip renginiz çok tatlı oldu.
Oğlum saçları dökülmüş lan
Güzel oldu. Yani iyi açtım ve iyi boyadım.
Ya sen- Pardon da dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Gerçekten.
Dip rengi güzel oldu diyerekten benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır, dalga geçmiyorum lütfen, estağfurullah, ne demek, ne haddime.
Kadının saçının ağzına sıçmış.
Ama inanın gerçekten dip rengi çok
Hangisi?
İyi anlar.
Kar spreyi.
Kar spreyi. Niçin?
Evet.
Öyle bir şey kullandınız.
Ee, ya bizde moda artık herhalde. O zaman ben su içip geleceğim.
Modaya bak.
Siz izlemeye devam edin. Olur mu?
Sen birisiyle evlenirsin. Kadın kar spreyi sıktılar.
Hani neden yani aslında, ne alaka?
Ben geldim. Şöyle bir geçeyim.
Bunlar niye birbirlerine düğün videosu izletiyorlar?
Niye?
Bu
Aa, Bu havada
Yeni gelin.
Ha, bu yemekteyiz değil mi?
ne Hakikaten ne karı bu havada?
Kar spreyi getirmiş.
Ha, bu havada ne karı?
Bu kadın herhalde bir büyük bir kar fetişi var.
Hayatım çok merak etme.
Oldu mu şimdi? Ne kadar ayıp.
Beğenmediğim için değil.
Gelin çok yavaş, çok sıkıldım.
Müthiş ya.
Oturmaktan. Ayaklarıma kramp girdi.
Ya burada koronadan dolayı maske mi takıyor?
Evet evet.
Yavaş canım benim, çok yavaş, çok yavaş. çok yavaş.
İyi güzel ya. Nasıl da yakışıyor biliyor musun?
Yakışıyor değil mi?
Aynen.
Teşekkürler, senin için bir daha sallıyorum.
Aman teyze, işte bu anneannem falan oldu.
İşte anneannem burada böyle sallıyor.
Denize menze düşse ya. Benim mental seviye.
Bu neydi oğlum?
Bu ne, sanki agalarla selamlaşıyor.
Türkiye olarak uzaya astronot göndereceğiz. İlk taliplisi benim, bayan olarak ben gideceğim uzaya.
Yani nasıl kafalar yaşıyor insanlar.
Şey, geçen gün yolda yürürken ağzıma, ay, burnuma sinek kaçtı da acaba orucum bozuldu mu?
Oo, Nihat Hatipoğlu. Ya.
Sinek gitti mi çıktı mı?
Boğazımdan aşağıya gitti.
Aşağı indi. O, ölmüştür orada. <laughs> Ölmüştür. Geçmiş olsun.
En büyük fırıldağı geliyor.
Erkek mi kadın mı?
Sana bu pırıl pırıl evlatlarınla güzel bir hayat kuralım. Tamam mı? Sizi buradan alayım. Buyurun.
Bunlar sevgili, diğeri eşi.
Ne olmuş? He, aldatmış falan.
Evet evet.
Gel. Yürü!
<laughs>
Çok ayıp.
Güzel değil mi? Havada aşk kokusu var. Ay ne aşk!
Uçsuz bucaksız gemide seninle birlikte.
Ne oğlum?
Gül yüzlü yarim Hep senin olsam.
Abi ne yapıyorsun ya? <laughs>
Sanki ılık ılık aktı gönlüme. Bu aşk mıydı bilemedim.
Ama bunları bence bir şey içiriyorlar programa çıkmadan önce. Şu imkansız ya. Hayatta yapmam yani.
Kör kuyularda çığlık çığlığa.
Ya bunu nasıl açıkladı sonra ben o arkadaş ortamına falan dönünce?
Diyebilmek. Kurtar beni diyebilmek. Seslensem seni hiç düşünmeden teslim olmak. Yedi kat yerin değil, yerin dibinden elmas.
<laughs> O zaten farkından sonradan
Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı'ndan iki bin on iki yılında mezun oldum.
Bu neydi bu, çok iyi bir şeydi.
Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, bunun yanı başında e, İngilizce öğretmeni olarak ek ders ücretli çalışıyorum. E, bunların dışında Marmara Üniversitesi Sanat Tarihi mezunuyum. Aynı zamanda E, işletme bölümünde yüksek lisansıma devam etmekteyim.
He, her şeyi yapan adam.
E, Hoca Ahmet Yesevi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum.
<laughs>
Üniversitesi, Adalet İstanbul Üniversitesi Coğrafya öğrencisiyim.
Kuru pipi, kuru pizi, kuru pize, kuru pive, kuru pite, kuru pine, kuru bime, kuru bine, kuru fite, kuru pi, kuru pike, kuru pize, kuru piye,
Bunu da bilirsin ablam.
Bitti.
Kuru piye, kuru piye.
Hiç mi bilmiyorum?
Ramses. Mısır kraliçesi Ramses.
Bunun hepsi aynı mı? Geçenki astronot abla da mı bu acaba?
Ne?
Astronot abla da mı bu? Geçenki. Kadın, kadın büyük cosplayci ya. Bu Japonya'da falan da olsaymış çok büyük cosplayci olur.
Ay kraliçe Ramses.
Wonderful. Ve Hintli. Bunlardan götürürsem Türkiye'de zengin olur muyum? No, thank you very much. Yok, ben seninle uğraşamayacağım, kusura bakma. Aa, aa dalmış kıza. Afrodit'i görmüyor adam ya.
Birçok insanın duygularını sömürüyorlar aslında. Ayakları yok gibi gözüküyor ama.
Hadi çıkar ayaklarını. Ha.
Ayakları saklıyorsun, insanlar ayakların yok zannediyor.
Evet.
Kandırıyor, kandırıyor musun onları?
Getir buraya, getir, getir. Buraya para Getireceksin.
Kalkar mısınız?
Getireceksin.
Ben terk ediyorum burayı. Ben çıkıyorum.
Yıllardır, Yıllardır ben, onu birikim yaptım.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum,
Çocuklarıma vermedim.
Bu kadının yanında bir dakika durmaz.
Bu dans eder mi acaba önce?
Olabilir, her şey bu adamı çıkıyor. Oğlum bu adamı nasıl buluyorlar ya? Ha üstün yetenek, evet, zor hareket.
Ne yapıyorum bak şimdi.
Oğlum çok ünlü
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Sonra ama bitti bir yerden sonra. Çok ünlü.
Devam
Ben daha görmedim yani.
Zaten. Yani Çekmeköy'e geldik diye düşünüyordum, Şişli'ye geldik. Aslında küçük çekmece de olabilir.
Bakın size ilginç bir şey anlatayım. Bir dakikacık lütfen.
Evet.
Anlatayım mı?
Buyurun hocam. Hı hı, telefonlara bakıyorum ben de.
Geçmişte
Ha, en samimi arkadaşı telefon attığımızdaymış.
Ee, daha sonra anlatayım ben.
Sayık Bey günaydın.
Ya aga be.
Şey var, buradan çıktın da git bir Baktır beynin.
Merak ettim ne
Beynin aldıklarına şüpheleniyorum ben senin.
Senin yuvan İsmail'in yuvası oluyor mu?
Burada ne işin vardı?
Ben akım.
Aksın doğru söylüyor.
Bir suçum yok.
Aksın sen.
on yedi Mart nasıl tek getirdin? Evlendin güne nasıl getirdin?
Bir daha kim bilir ne zaman bir araya gelecek bu kadar insan.
Gelmeyiz zaten, gelmeyelim de asla.
Bak ya.
Bak sen çok tatlısın gerçek, ben seni çok seviyorum.
Hayır hayatım, beni sevmeyin. Sevmediğinizde onun için lütfen, lütfen, lütfen.
Sevgiyle ilgisi yok ki bunun.
Asla. Sizin gibi insanlarla yarışacağım bilseydim asla gelmezdim.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok ama. Şimdi bu bana bir şey yaptı mı bu? Bana bir şey yaptı mı?
Bu şey adam.
Bana bir şey yaptı.
Korona işte Türkleri etkilemez falan diyen adam.
Doğru, ya, şey
He.
Nasıl da unuttuk seni falan.
şey yok.
Bir daha yürü.
Bir an önce evlenmem lazım demiş.
Şey değil mi? Buna çok kötü bir kadın geliyor.
<laughs> Şey, Ronaldo ile şey yapmış ya Fenerbahçe'ye.
Ya sanki atomu parçaladık da. Tek kelime etmiyorsun, hiçbir şey konuşmuyorsun, tamam mı? Ben de konuşmuyorum. Amacınıza ulaştınız Gökhan Bey. Biz çıkarsak da lütfen rica ediyorum açık beyanlı bizi yazın, tamam mı?
Beyaz giydiği için hani e, kasları falan yerinde.
Kasına mı baktın kız? <laughs> Ne kasıymış ya? Ay bu programda her gün bir şey öğreniyorum ben. Neyse. Yani kasına kadar, bakana kadar aklına bak mesela. Ne bileyim yani ne kası yani. O
Bu da böyle hoca gibi takılıyor.
Ya harbi, şey
Abi her şeyi sen biliyorsun.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz. Şey var ya, o çoban abi var ya, şey. Hoş geldiniz.
Hayatına böyle gitsen ne yapabilirsin ki ya?
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aman, bravo, bravo.
Yüzünü gör göreyim.
Ama adam hala evlenememiş.
Bacaklarımda her yerimde var.
Yok, Bacak gövde gösterme. Kolunu olabilir.
Kolumda.
Bismillah.
Bismillah. Ha sen şimdi şimdi mi ne zaman yazdın bunu? Dün. Tükenmez kalemle yazmış.
Ha iyi, aferin.
Ha, iyi. Biz de hani şey sandık bayağı bir hani anladım.
Yazık abicim sana ya.
Gamze.
Gamze.
Acaba evlenebildi mi?
Karnabahar yiyor musun? Sultanım gözüm sizde.
Bence evlenemez.
Aa, bardağımızı alabilir miyim?
Burnunu tuttu da yiyor.
Yazık günah be abi.
Harbi.
Sakınan göze çöp batar.
Gulu gulu aslında insanın yüreğini ferahlatan bir hoş ses.
Evet, güzel.
ben gergin olduğumda gulu gulu sesini dinlemeyi tercih ederim.
Ben...
Nasıl yani?
Dünyanın en kolay sorusu bunlara karar vermiş.
Ne vesile olan bir ses. Gulu gulu.
Nereden dinliyorsun?
Aynen tavşan kardeşim.
E, platformdan, uygulamasından.
Gulu gulu mu yazıyorsun?
Evet. Yani buna benzer.
İşte gulu gulu geldi.
Again yapıyorum. Uzun süreli gulu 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 gulu.
Again yapıyormuş bir de.
Şekle devam ediyor. E, kıpır kıpır oluyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Gerginim e, veya yalnızım. Açıyorum sosyal medyadan herhangi bir.
Ama bu ciddi değil herhalde ya.
Gulu gulu. Gulu gulu. Gulu gulu. Benzeri.
Şimdi sana erkek hindi sesi dinletiyorum. Heh.
Lan böyle bir şey mi yaşanmış?
Allah'ım bu çok lezzetli.
Bari bunlar müthiş bir ekip ya.
Oh, very delicious. Oh my God. Very delicious.
O ne demek?
Çok lezzetli demek bebeğim. İngilizce.
Ha, ya, ay ne bileyim ben habire my God my God diye diye bir öldürdün beni. My God aşağı my God.
Program bayağı iyi yaptık. Şeyler çok iyi.
Müthiş bir program oğlum ya. Şu ekiple tatile gitsem dert tası kalmaz.
Düzenli olarak da yüzüyorum. Ahmet Şükrü Bey dedi yüzme bilmiyor dedi ama ben düzenli olarak yüzüyorum. Gerçekten de her konuda olduğu gibi yüzme konusunda da iddialıyım. Birazdan da yeşil ördek gibi havuza dalacağım. Ahmet Şükrü Bey de görecek ne kadar iyi yüzdüğümü. Ahmet Şükrü Bey, bence siz beni daha fazla hafife almayın.
Ablada böyle garip bir iticilik var ama nasıl yani
Evet, evet, çok Yalnız abla yüzemiyor.
Ne bileyim böyle mi yüzüyorsun?
Tabii ki de böyle ürkek yüzmüyorum. Ne kadar iyi yüzdüğümü tüm Türkiye görecek.
Ama boğarım ablayı orada olsaydım bir şeyle.
Ne yapıyor bu?
Bu arada Kıvanç'ın atlamasından daha iyi.
Dur bir dakika dur. Dur.
Kıvanç'ın atlayışından bin kat daha iyi.
Dur bir dakika. Allah'ını seversen şöyle setmeyiz mi?
Ya bir daha havuza gelirken şöyle atlayacağım.
Bu lazım ama.
Hatırlatmadan yapalım. Hop.
Pıt.
Ulan ya millet mükemmel.
Şeyi çok seviyorum.
Neyi seviyorsun kız, onu söyle.
Sweet Dreams'i söylüyorlar.
Aa, Sweet Dreams'i söyleyebilir misin?
Orada ben ses efekti yapıyorum.
Hadi canım.
Gerçekten bir insanlara bu kadar utandığım bayağı az zaman olmuştur yani.
Bu nasıl bir rezaletti?
üç, iki, bir.
O bu arada şu arkadaki bando mükemmel ya. Her efekte girebiliyor adamlar.
Sen fark etmedin. Ben mutfağa koyayım.
Fark ettim.
Ee, kabul etmeyeceksin galiba.
Etmeme sebebimiz siz koyun gelin açıklayayım.
Ee, yok ben bunu koymayacağım. Bunu ben başka bir şey yapacağım mutfakta. O beğendiği için yapmıştım. Çöpü nerededir?
Yenge yaşıyor.
Güzel duruyor ya.
Evet, benim de bir canım çekmedi değil.
Artık istediği kadar yorum yapabilir buna.
Burada kayınvaliden ne yediriyor sana?
Çikolata
yediriyor. İkimiz de tatlı dilli olalım birbirimize karşı diye. Evet ama üç kere yedirmesi gerekmiyor mu? Yok, yarısını o ısırıyor, yarısını bana veriyor. Çikolata küçük zaten.
Öyle bir adet mi?
Şu an üç kere kucağına oturuyorum.
Anlamadım.
Onun tahtını alayım diye.
Çok komik bir görüntü ama yani ben ilk defa görüyorum.
Evet. Ben- Ben de bilmiyordum o an.
Hayatımda böyle adetler görmedim.
Ama yapmayabilirdim.
O zaman lütfen evlenince böyle şeyler olmasın.
<laughs> Ya bu da yapar. Bak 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 hop. Aa, bu da varmış bunun ilerisi. Bu ne oğlum?
Abim şınav çekiyor. Bir geride kalmadı.
Spor yapıyorum.
Havayı dağıtıyor.
Aa,
Kız dikkat et. Dikkat et, yuvarlanırsın ha. Kız.
Çok acemisiniz.
Kız dikkat et.
Düşeceksiniz.
Dikkat et vallahi
Sen çok profesyonelsin abi.
Üzere her seferinde mağaza sahiplerinden yardım alıyor olmam imkansız bir şey. Mağaza ikinci
Geç kalmıyorsun.
Nereye gelecek bu kadar insan?
Gel hayatım benim.
Ah. Ah. Yeter bu.
Yeter yeter, hep aynı şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar bence bayağı komikti. Ya baştaki ilk üç dört video çok iyi de sonra hepsi aynı şeyler çıkmaya başladı.
Benim favorim şey Sweet Dreams'te böğüren adam. Diye bağıran abla.
Benim favorim de e, gülle dans eden adam. Kırmızı şeyle elinde gülü vardı, dans ediyordu şöyle şöyle.
<laughs> Evet, çok iyiydi ya.
Bu videoyu şu şekilde bitiriyoruz.
Aşkın olayım.
Ya yok mu ya? Evet, bu videoyu bu şekilde bitiriyoruz.
Gece gece yine üzüleceğiz.
Sen
Abim senceyiz biz ya. Büyük senceyiz.
Çok üzgün ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz çok teşekkür ederiz. Çok iyi bu inanılmaz. Kim yapmış bunu? Şarkı çok iyi uyuyor.
Cidden mükemmel ya.
Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı, hatta şöyle yapayım, kanala bir abone olmayı ve tabii ki de diğerki videolar için ne istiyorsanız, bizim izlememizi istediğiniz bir şeyler de varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Hmm.
Görüşmek üzere.
Kaçao.
Kaçar.